Merhaba, bugün petlerimi göstereceğim. Köpekleri geçelim. Şöyle. Şimdi size bir soru soracağım. Sınıfla Viking ejderha vermek isteyen var mı? Ama binek değil. Viking ejderha verene kaçıncı seviye binek veya binek olmayan fark etmez. Sınıfı verebilirim. Sınıfır istemezseniz Angela istemezseniz Umut Ayıcı'yı veririm. Bunlardan birisini verebilirim Viking Ejderha'yı. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.